Merhaba Blinkler, bugün Blackpink'ten en tatlı olan Jisoo hakkında bilgiler bakacağız, hadi başlayalım. Blackpink son zamanlarda özellikle gençlerin ilgisini çekmeyi başarmıştır. Blackpink, Jennie, Lisa, Rose ve Jisoo adında 4 üyeye sahip bir K-pop kız grubudur. Blackpink'in grubunun hayranlarına vermiş olduğu ad yani fandom adı, Blink'tir. Hadi gelin şimdi Blackpink grubu üyelerinin profillerine bakalım. Jisoo. Blackpink üyesi Jisoo, gerçek ve sahne ismi, doğum tarihi, burcu ve ailesi. Sahne adı, Jisoo. Gerçek adı, Kim Jisoo. Burcu, Oğlak. Boy, 1,62 cm. Doğum tarihi, 3 Ocak 1995. Pozisyon, lider vokalist, görsel, grubun yüzü. Kilo, 45 kilogram. Aile, anne, baba, abi, abla. Kan grubu, A. Doğum yeri, Seul, Güney Kore. Jisoo hakkında özel bilgiler, sevdiği şeyler. Seul'de doğdu. Bir ağabeyi ve bir ablası var. BLACKPINK grubuna katılan 3. üyedir. 5 yıllık bir staj gördü. Staja Temmuz 2011'de başladı. Jisoo Korece, Çince ve Japonca konuşabiliyor. Sürekli gülmesiyle ünlü. İnsanlara takma ad koymayı seviyor. Jennie'ye göre Jisoo çok iyi İngilizce konuşamıyor çünkü utanıyor ama söylenenleri gayet güzel bir şekilde anlayabiliyor. Jisoo'nun Çin astrolojisine göre burcu köpek. Bateri ve piyano çalabiliyor. Soğuk espriler yapmayı çok seviyor. Tekvando'da beyaz kuşağa sahip. Güzelliği, nezaketi ve kibarlığı sayesinde okulda çok popülerdi. Jennie'ye göre Jisoo grubun en güçlü kişiliğe sahip ve gruba pozitif enerji veren üyesi. Stajyerlik yaptığı zamandan beri TWICE'den Nayeon ve Red Velvet'ten Seulgi ile yakın arkadaşlar. Jisoo'nun seçmelerde seslendirdiği şarkı Lee Eunmi'nin I Have a Lover adlı şarkısıydı. Jisoo, Pikachu'yu çok seviyor ve Pikachu ile ilgili bir sürü oyuncağı var.
Jisoo eğer bir erkek olsaydı Rose ile çıkacağını söyledi. Kim Samuel herkesin önünde Jisoo'ya olan aşkını ilan etmişti. Jisoo'nun yüzünün en sevdiği kısmı dudakları. Jisoo, Inkigayo sunuculuğu yaptı. 5 Şubat 2017 ila 3 Şubat 2018. Jisoo ayrıca E P I K H I G H S P O I L E R artı Happen N D I N G video klibinde yer aldı. KBS'in PRODUCER adlı dizisinde oynadı. HOSUHYUN'un I'm Different klibinde oynadı. Jisoo'nun yükseklik korkusu var. Dalgom adında bir köpeği var. Yemek olarak sakatat hariç hemen hemen her şeyi yer, özellikle de lapa favorisi. Jisoo, Rose ve Lisa'nın söylediklerine göre seksi bir erkek yerine daha çok sevimli erkeklerden hoşlanıyor. Jisoo'nun ideal tipi, özellikle bana ilgi gösterecek iyi biri. 2015'te Lee Min-ho ile aynı reklam filminde oynadı. Ayrıca aynı yıl fotoğraf konusunda bir dev olan Nikon'un reklam filminde de yer aldı. İKON üyeleriyle beraber, Smart Uniform ve LG reklamlarından yer aldı. Kasım 2018'de Rose'la beraber, Kiss Me, güzellik markasının maskara ürünleri reklamını çektiler. Fanlara göre Jisoo ile BTS'ten Jin'e birbirine çok benziyor. Jisoo, 2018'in en güzel yüzleri listesinde 7. sırada yer aldı. Jisoo, Snoopy ve tavşan peluşu ile uyumayı çok seviyor. İKON üyeleri, Jisoo'nun BLACKPINK'ten en parlak gülümsemeye sahip olan üye olduğunu söylediler. Jisoo, ödül şovlarında ağlamayan tek üye olarak biliniyor ama diğer üyeler onun yalnızken ağladığını söylediler. Paten kayıp basketbol oynayabiliyor ama bisiklete binemiyor. Jisoo, Lisa'ya çikolata arkadaşı diyor. Jennie ile beraber Overwatch oyununu oynamayı çok seviyorlar. Jisoo, hayaletlerden veya korku hikayelerinden hiç korkmuyor. Jisoo, tam bir bilgisayar oyunu fanı. Favori rengi mor. Manga okumak Jisoo'nun en büyük zevklerinden biri ve uyumasına yardımcı olduğunu söylüyor. İyi seyirler. Eğer Jennie hakkında bilgiler gelmesi için 61 beğeni gelsin Blinkler, bye bye.